Rose. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta modelimiz üç yüz otuz beş doksan dokuz kodlu bir Venom Subaqua Dragon. Silikon kordonlu mu model? Hemen kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriği tam. Bu şekilde. İki adet belgesi var. Bir e, kutu renginde bir silme bezi. Silikon kordon ve şöyle roza renk, yani bakır renginde bir e, kasanın üst kısmı var gördüğünüz gibi. İç kısım sedef kaplı. Şöyle yandan bakılınca hafif bir renk oynaması yapıyor. Tam gösteremedim ama. Evet, şöyle olduğu gibi. Döner kasaya sahip. Ejderhamızın gözlerinde iki adet değerli taş var. Şöyle bakarsak. İki tane bir milimetrelik taş varmış. Kırmızı. Kırmızı kristal var. Otomatik bir model. Mekanizması Seiko üretimi N H otuz beş A. bir metrelik bir su geçirmezliğe sahip ve camı mineral cam. Buna safir kullanmamışlar. İlginç. Şu düğmesi de vidalı düğme. Açmak için bu şekilde çevirmeniz gerekiyor ve açtıktan sonra da şu şekilde döndürerek kurabiliyorsunuz. Şu an saat kuruluyor. Kurduktan sonra da tekrar içeri bastırıp bu şekilde döndürerek düğmeyi yerine oturtabilirsiniz. Evet, şu an oturduğu gibi. Hemen şöyle arkasına da bakalım. Bakın, her otomatik saatte olduğu gibi bunun da arkasını böyle açık bırakmışlar ki çalışan mekanizmayı görelim. Çalışan mekanizmayı görmek insanların hoşuna gidiyor. Bakın. Gelin şimdi bir de ağırlığına bakalım. Ağırlığı ne kadarmış? Şimdi etiketle beraber bırakıyorum. iki yüz seksen gram. Evet. Hatta iki yüz seksen nokta birdi. O birini de geri aldı.
Bir de çapına bakalım. Düğmesiyle beraber altmış milimetre. Şöyle sadece kasaya bakalım şöyle. Sadece kasaya bakarsak da elli nokta bir milimetre demiş. Evet, doğrudur. Koldaki duruşunu da şöyle göstereyim. Bakın. Koldaki duruş bu şekilde. Yan tarafları parlak bırakmışlar. Tıraşlı değil. Ön yüzler şöyle tıraşlı. Yan taraflar dediğim gibi mesela parlak bırakmışlar. Daha parlak bir görünüm için böyle bir şey yapmışlar. Bu da ilginç model. Hem Venom'un hem de Subaqua'nın çizgilerini taşıyor. İşte bu kasa normalde Venom kasa. Fakat e, şu işte su canlılarının şey gibi derisi gibi ya da şu ejderhanın derisi gibi olan şeyler de e, Subaqua'nın e, Subaqua serisinin özellikleri, karakteristiği aslında. Bu bir hibrit model. Yani Invicta'nın iki serisinin de özelliklerini taşıyor. Hem de otomatik yapılmış. Bu da ilginç olmuş.